Merhaba sevgili İkizler Burcu. Ağustos ayında sizi neler bekliyor? Nasıl bir süreç yaşayacaksınız? Bir bunlara bakacağız. Ama ne zaman, e, pardon. <laughs> Ne kadar Ağustos ayı için niyet almış olsam da zamansız zamanla niyet alıyorum. Siz ne zaman izlerseniz o zaman geçerli olsun. Bakalım İkizler Burcu'nu Ağustos ayı içerisinde ne gibi etkiler bekliyormuş? Bakalım. Oh. Evet. Ağustos ayı içerisinde biraz daha böyle e, mevcut durumunuzun devam edeceği fakat e, bu durumdan da öfkeli ve agresif tavırlar sergilememeniz gereken bir süreç olacak. Niyetinize odaklı bir şekilde ilerleyin, e, statünüzü bozmadan ilerleyin. E, ne kadar öfke, e, agresyon çalıştırırsanız bu sizi aşağı çekip enerjinize tıkayıp önünüze e, blokaj yaratıp e, işlerinizin aksamasına neden olacak. Biraz daha böyle sakin enerjilerle hedefinize odaklı bir şekilde ilerlemeniz gereken bir ay olacak ve e, kararlı, mantıksal ilerlemeniz gereken bir süreç olacak. Zafere ulaşacağınız fakat e, kendinizde bir şeyleri değiştirmeniz gereken bir Ağustos ayı olacak. Belki bu öfkeli ruh hallerinizi, soğuk e, tavırlarınızı, hmm, eğer bir şeylere olumsuz bakıyorsanız bu olumsuz düşüncelerinizi biraz değiştirip bir şeylere kararlı, net ve emin adımlarla ilerleyip mantık çerçevesi içerisinde iş veya aşk hayatınızda fark etmiyor. Genel olarak bakıyorum. Niyetinize odaklı bir şekilde pes etmeden ilerlemeniz gerekiyor. Çünkü zafer kazanacağınız bir ay olacak. Kendinizi negatife çekmeyin. Ee, yeni arkadaşlıklar edinebilir, yeni iş anlaşmaları yapıla, yapabilirsiniz. Arkadaş ortamında birileriyle tanışıp yeni bir aşka başlayabilirsiniz. Veyahut da e, ilişkinizde arkadaşlarınız vasıtasıyla yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. E, ilişkinizi arkadaşlarınıza tanıştırabilirsiniz. Artık e, adını koyabilir veyahut da barış, barışabilir, arkadaşlarınız vasıtasıyla barışabilir ya da hmm, ilişkinize daha farklı boyutlar getirebilirsiniz. Ağustos ayı içerisinde havada kalmış olan bütün konuların hızlı bir şekilde ilerleyeceği zaten sekiz e, Ağustos ayını temsil eder. sekizinci ay içerisinde iş aksayan işlerinizin hızlı bir şekilde e, ardı ardına olacak olan bir sürece gireceksiniz. Bu süreçte dediğim gibi kendinizi negatife çekip de önünüze engeller koymamanız ve e, öfkeli tavırlar, soğuk tavırlar sergilemeden savaşa gider gibi değil de böyle daha böyle mantıksal, daha böyle Hedefinize odaklı bir şekilde kendi statünüzü, kendi e, nasıl söyleyeyim, net tavrınızı koyarak ilerlemeniz ve bu doğruda e, karşınızdaki insanlara dürüst ve samimi olmanız gereken bir süreç ki çevrenizdeki insanların da size dürüst samimi olacağı bir Ağustos ayı geçireceksiniz. İşleri aksayan işlerinizin hızlanacağı, e, zafer kazanacağınız, net kararlı bir şekilde ilerleyeceğiniz bir süreç. E, yalnız Ağustos ayında dediğim gibi kendinizde bir şeyleri değiştirmeniz gereken bir süreç olacak. E, Temmuz ayında yaptığınız e, şeylerin Ağustos ayında elde edebileceğiniz bir süreç olacak. Bakalım sizlerin için işaret mesajı ne diyor? Düşmanlıklar dedi. Dost gibi görünen düşmanlıklara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat et dedi. Ee, evet, bu öfkeli, bu agresif, bu soğuk, bu hırslı, kıskanç tavırlarınızdan biraz daha böyle e, sakin bir tavır içerisine geçmeniz gerekiyor. Çünkü hem siz kendinize düşmanlık ediyorsunuz hem bu şekilde etrafın size e, düşman olmasını, yani düşman demeyelim de etrafın size böyle e, kendisini geri çekmesine neden oluyorsunuz. Size kızgın olmalarına neden oluyorsunuz. Size tavır almalarına sebep oluyorsunuz. Biraz daha sakin olmanız, kendinizde bir şeyler değiştirmeniz ve e, kendinizde yaratmış olduğunuz o negatif enerjilerden çıkmanız gerekiyor. Yani burada diyor ki tamam, etrafındaki düşmanlara da dikkat et. Çünkü işlerin hızlanacak. Bir şeyleri artık mantıklı çerçevesi içerisinde net bir şekilde karar vereceksin. Yani insanların sana e, samimi, dürüst olacak olan bir süreç olacak ama çok fazla aktif olacağım bir Ağustos ayı olduğu için çok fazla da herkese güvenme. Hem kendine düşmanlık etme, hem çevrendeki dedikodulara kulak asma, hem de biraz daha dikkatli ilerlemen gereken bir Ağustos ayı olacak mı sizin için sevgili İkizler Burcu?